Evet arkadaşlar, bu videomuzda da klinik çalışmalarda çok önemli bir konu olan risk ölçümlerinden, sonlanım ölçümlerinden kısaca bahsetmeye çalışacağım. Klinik çalışmaları daha önceki videolarda özetlemiştim. Kabaca iki kısımda inceliyoruz. Gözlemsel çalışmalar, deneysel çalışmalar. Deneysel çalışmalar randomize kontrollü çalışmalar olarak biliniyor. Gözlemsel çalışmalarda tanımlayıcı, vaka kontrol çalışmaları, kohort çalışmaları ve kesitsel çalışmalar olarak bilinir. Burada iki önemli kavram var. İnsidans ve prevalans tanımları. İnsidans arkadaşlar, musluğu düşünün. Musluktan havuza akan su, yani belli bir zaman aralığında yeni olguların sayısı olarak tarif ediliyor. Prevalans da belli bir zamanda var olan tüm olguların sayısı. Bu da havuzdaki bütün su olarak düşünülebilir. Aynı zamanda havuzdan aşağı doğru akan su da ölüm olarak, mortalite olarak düşünülebilir. Bu kavramların nereden geldiği ya da nerede kullanılacağı, nereden elde edileceği de önemli. Mesela insidans. İnsidans belli bir zaman aralığında hastalığı edinme olasılığı. Bunu neden sonuç ilişkisini incelemek istediğinizde insidansı kullanabilirsiniz ve ölçüm için mutlaka kohort çalışmalarına ihtiyaç vardır. Mesela akut miyokard infarktüsü sonrası kalp yetersizliği insidansını incelemek istiyorsanız belli sayıda akut miyokard enfarktüsü hastasını belli bir süre incelemeniz lazım ve bazalde, yani çalışma ilk başladığında kalp yetersizliği hastası olmayacak kohortunuzda belli bir süre takip edeceksiniz ve bu takip süresince yeni gelişen kalp yetersizliği hastaları insidansı oluşturacak. Bunlara incident case de deniyor. Prevalans biraz daha farklı. Prevalans da belli bir zamanda hastalığa sahip olma olasılığı. İlişki göstermek istediğinizde bunu kullanabilirsiniz. Ölçmek için mutlaka kesitsel çalışma gerekli. Nispeten daha basit. Yani insidansı elde etmek prevalansı elde etmeye göre çok daha zor. Çünkü insidans için takip çalışması gerektirirken prevalans için herhangi bir takibe ihtiyacınız yok. Belli bir zaman aralığında bir toplumda ya da bir popülasyonda aradığınız hastalık veya aradığınız patolojiye sahip olan hastaların sayısı size prevalansı verecektir. Buna da prevalent case ismi de verilir bu olgulara.
Bazı tanımlar önemli. Bunları nasıl tanımlayacağımız, nasıl raporlayacağımız önemli. Mesela şöyle düşünün. Akciğer kanseri olan yüz hastamız var. Bunları bir yıl takip ediyoruz. Bir yıl sonunda bu yüz hastanın on beşi ölmüş ve seksen beşi halen canlı. Mesela ölüm oranını, burada tabi aslında ratio, proportion, percentage, bunların tümü Türkçe'ye oran şeklinde çevrilebilir ama İngilizce'deki ya da istatistiksel terminolojideki anlamları biraz daha farklı. Ratio derken, mesela ölüm için ratio'yu tarif ederken ölenlerin ölmeyenlere oranı olarak tarif edilir. Pay ve payda arasında herhangi bir ilişki yok. Ama proportion'ı tarif ederken ölüm için mesela proportion'ı tarif edeceğiz. Bu durumda ölenlerin tüm hastalara oranı dikkate alınır. Yani pay ve payda arasında bir ilişki vardır. Percentage yine proportion'a benziyor. Bu da ölüm yüzdesi, ölüm percentage'ini tarif ederken yine ölenlerin tüm gruba oranı yüzde olarak veriliyor. Rate dediğimiz tanım zamanla ilişkili bir tanım. Mutlaka zamanı kullanmanız lazım. yüz akciğer kanseri hastasında bir yıl içerisinde on beş ölüm gerçekleşmiş. Bu rate'in tanımıdır. Yine rate'in oranlarından bahsedilebilir. Çok önemli risk ve sonlanım ölçütleri çok sık kullanılır. Bunlar odds oranı, odds ratio, relatif risk veya risk oranı, risk ratio ve hazard ratio denilen tehlike oranları. Bunlar kabaca aynı şeye işaret eder, benzer şekilde yorumlanır. Bunu da ayrıntılı şöyle anlatabilirim. Asemptomatik ileri mitral yetersizliği olan yüz hastayı cerrahiye verdik. Yine asemptomatik ileri mitral yetersizliği olan yüz hastayı da takip ettik iki yıl boyunca. Cerrahi kolunda on beş ölüm, takip kolunda yirmi ölüm gerçekleşti. Bu durumda absolut risk, yani mutlak risk şöyle değerlendirilir. Cerrahi kolunda on beş hasta ölmüştü. Toplam yüz hasta vardı. Mutlak ölüm riski sıfır nokta on beş veya yüzde on beş olarak değerlendirilir. Takip kolunda, medikal takip kolunda yirmi hasta kaybedilmişti. Toplam yüz hastamız vardı. Buradaki mutlak ölüm riski sıfır nokta yirmi veya yüzde yirmi olarak değerlendirilir. Bir diğer önemli tanım olan relatif risk nedir? Relatif riskte siz bu çalışmamız için düşünürsek cerrahiye giden hastalardaki ölümün mutlak riskini medikal takip kolundaki hastaların ölümü ile karşılaştırmaya çalışıyorsunuz. Mesela medikal takip kolundaki hastaların ölüm riskini cerrahi kolundaki hastaların ölüm riskine oranlarsanız Relatif riski elde edersiniz. bir nokta üç ya da tersini de yapabilirsiniz. Cerrahi kolundaki ölüm riskini medikal takip kolundaki ölüm riskine oranlarsınız. O zaman on beş bölü yirmi yani sıfır nokta yetmiş beş gibi bir değer elde edersiniz. Bu durumda tabii tanımlamanız değişecektir. Mesela cerrahiye göre medikal takip kolunda ölüm riski bir nokta üç kat daha fazladır dersiniz. Tersini düşünün. Medikal takip koluna göre cerrahideki ölüm riski sıfır nokta yetmiş beş kat daha fazladır. Bu aslında daha azdır anlamına geliyor. Hazard oranıyla benzer bir tanıma sahip relatif risk veya risk ratio. Mutlak risk azalması nedir? Bu da önemli bir tanım. Cerrahiye giden hastalardaki mutlak ölüm riski ile medikal takip kolundaki ölümlerin mutlak riskinin birbirinden farkıdır. Mesela bu çalışmada mutlak risk azalması yüzde beştir. Bu durumda mutlak risk azalması absolute risk reduction olarak tarif edilir. Tersten değerlendirme yaparsanız artı beş çıkar. Bu durumda da mutlak risk artışından bahsedilir. Mutlak risk artışı aynı zamanda mutlak risk farkı şeklinde de tarif edilebilir. Relatif risk azalması ya da relatif risk artışı çok önemli bir risk ölçütü. Bu durumda siz iki tedavi kolunun mutlak riskleri arasındaki farkı karşılaştırmak istediğiniz grubun mutlak riskine oranlarsınız. Mesela burada karşılaştırmak istediğimiz grup medikal takip grubu. İki grup arasındaki mutlak risk azalması yüzde beşti hatırlarsanız. Medikal takip kolundaki mutlak risk yüzde yirmi idi. Biri birine oranlarsanız sıfır nokta yirmi beş ya da yüzde yirmi beşlik bir relatif risk azalması elde edersiniz. Yani asemptomatik ileri mitral yetersizliklerinin erken dönemde cerrahiye verilmesi medikal tedavi koluna göre ölüm oranını yüzde yirmi beş azaltır. Bu şekilde yorumlanabilir. Tüm bunları bir çalışmada, Plato çalışmasında şöyle özetleyeyim. Plato çalışmasında hatırlarsanız ticagrelor klopidogrele daha üstün bulunmuştu. Ticagrelor kolundaki endpointlerin sıklığı yüzde dokuz nokta sekiz iken klopidogrel kolundaki endpointlerin sıklığı yüzde on bir nokta yedi idi. Bu durumda mutlak riskimiz ticagrelor için yüzde dokuz nokta sekiz, klopidogrel için yüzde on bir nokta yedi. Relatif riskimiz neydi? Relatif riskimiz de ticagrelor'un mutlak riskinin klopidogrel'in mutlak riskine oranı. Bu da sıfır nokta seksen dört olarak bulunmuş. Yani ticagrelor klopidogrel'e göre endpointleri azaltıyor görünüyor. Daha koruyucu gibi görünüyor sıfır nokta seksen dört.
Mutlak risk azalmasını nasıl tanımlayabiliriz? İki grup arasındaki ticagrelor ve klopidogrel grupları arasındaki mutlak risklerin farkı, bu da eksi bir nokta dokuz olarak bulunmuş. Yine relatif risk azalmasını formülünü hatırlarsanız uygun formülize edildikten sonra yüzde on altı bulunmuş. Aslında burada relatif risk azalmasıyla relatif risk arasındaki ilişkiye dikkat edin. Relatif risk azalması bir eksi relatif risk olarak da formülize edilebilir kabaca. Yani siz relatif riski sıfır nokta seksen dört bulduysanız relatif risk azalması yüzde on altıya denk gelecektir. N N T dediğimiz değer, yani fayda sağlaması için tedavi edilmesi gereken hasta sayısı veya tersi bir tanım da doğru, zarar verilmesi için tedavi edilmesi gereken hasta sayısı. O da N N T değil de N N H olarak tanımlanır. Bu da bir bölü absolut risk azalması olarak formülize edilir. Absolut risk azalmamız yüzde bir nokta dokuzdu. bir bölü yüzde bir nokta dokuz elli iki hastaya denk gelmekte. Yani siz elli iki hastaya ticagrelor verirseniz endpointlerde bir kişilik bir azalma sağlayabilirsiniz. Bunlar klinik önemi değerlendirmede oldukça önemli. Belki bir sonraki videoda bahsederim bundan. Birkaç örnekle devam etmek istiyorum. Mesela Endeavor dört çalışmasını hatırlarsınız. Endeavor dört çalışmasının beş yıllık takiplerinde kardiyak ölüm ve M I sıklığında yüzde otuz azalma gözlenmiş diye rapor edilmiş. Bu aslında şu anlama geliyor. Endeavor ilaç kaplı stenti Taxus ilaç kaplı stentine göre kardiyak ölüm ve M I için yüzde otuz relatif risk azalmasına sahiptir anlamına gelir. Yine Rivaroxaban çalışmasında mesela yüzde on altı relatif risk azalması saptanmış. Rivaroxaban grubunda plaseboya göre endpointlerde yüzde on altı relatif risk azalması saptanmış ve bunun mesela N N T değeri de altmış üç olarak rapor edilmiş. Yani altmış üç hastaya siz rivaroxaban verirseniz istenmeyen olaylarda bir kişilik azalma saptayabilirsiniz. Bu da mesela Lipitor ya da atorvastatin için işte miyokard enfarktüsü ya da kalp krizi riskini yüzde otuz altı düşürür deniyor. Buradaki yüzde otuz altı relatif risk azalmasına tekabül ediyor. Ya da başka bir çalışmada, prasugrel çalışmasında mesela anstabil anjina ve S T elevasyonsuz M I kolunda yüzde on sekizlik bir relatif risk azalması sağlıyormuş. yüzde bir nokta dokuz mutlak risk azalması. Yine diyabetli grupta yüzde otuz relatif risk azalması sağlıyor. yüzde dört nokta iki mutlak risk.
S T elevasyon M I grubunda yüzde yirmi bir relatif risk azalması ve yüzde iki nokta dört mutlak risk azalması saptıyormuş. Bunların klinik olarak değerlendirilmesi bir çalışmada istatistiksel önemden, yani P değerinden çok daha önemli. Bir diğer ölçütümüz odds ve odds oranı. Bu da şöyle tanımlanabilir. Relatif riskten biraz daha farklı. Relatif riskte etkilenen bireylerin tüm popülasyona oranı tanım için gerekliyken odds oranında veya odds'ta daha farklı bir tanımlama var. Burada etkilenen bireylerin etkilenmeyen bireylere oranları değerlendirilir. Bu durumda cerrahi kolundaki ölüm için odds'umuz on beş bölü seksen beş, yani sıfır nokta on yedilik bir odds'a sahip. Medikal tedavi grubunda yirmi bölü seksen, sıfır nokta yirmi beşlik bir odds'a sahip. Her bir tedavi kolunun odds'ları birbiriyle oranlanırsa bu durumda odds oranı elde edilir. Mesela burada odds oranı bir nokta dört elde edilmiş. Relatif riski de bir nokta üç elde edilmişti hatırlarsanız. Genelde benzer şekilde yorumlanır odds oranı ve relatif risk. Mesela odds oranı için siz bir nokta ikinin üzerindeyse evet, bir şeyler klinik olarak ifade eder ama klinik olarak kabul edilebilir bir sonuca ulaşabilmek için odds oranının en az bir yedilerde olmasını bekleriz. Yani odds oranını siz bir nokta iki saptadınız. Evet, bu zayıf derecede bir klinik öneme sahip ama bir nokta yedi ve üzerinde saptıyorsanız evet, bu klinik olarak oldukça önemli bir değerdir. Relatif risk de benzer şekilde yorumlanır. Burada da relatif riskin en fazla sıfır nokta seksen beş olması istenir. sıfır nokta seksen beşin altındaysa evet, bu relatif risk klinik olarak anlamlı olabilir ama klinik olarak güçlü bir anlam ifade etmesini istiyorsanız sıfır nokta altmış yedi ve altında olmasını isteriz. Ama sıfır nokta seksen beşin üzerindeyse evet, koruyucu gibi görünmekle beraber, yani riski daha az olmakla beraber klinik açıdan çok da bir önem arz etmemektedir. N N T değerini daha önce tarif etmiştim. bir bölü absolut risk azalmasıdır. Nerede odds oranı, nerede risk oranı veya relatif riski kullanalım? Odds oranı genelde retrospektif çalışmalarda verilmesi tercih edilen bir ölçüt ya da case control çalışmalarında daha çok veriliyor. Yine lojistik regresyonu raporlarken odds oranını kullanmak lazım. Risk oranı nerede kullanalım? Bu prospektif çalışmaların, kohort çalışmalarının temel ölçütüdür. Yine bunlara benzer bir anlam taşıyan hazard oranı, hazard ratio da daha çok Cox regresyon analizlerinin temel ölçütüdür.
Odds oranı ve risk oranının farklarını şöyle de anlatabiliriz. Risk pastanın belli bir diliminin tüm pastaya oranı iken odds oranında pastanın bir diliminin geri kalan pastaya oranı olarak tarif edilir. Odds oranı mı, relatif risk mi? Hangisini kullanalım? Aslında aralarında çok ciddi bir fark yok. Yani bazı durumlarda tabii odds ratio'yu kullanmanız lazım. Mesela retrospektif bir çalışma, case control çalışması, bu durumda odds ratio kullanmanız lazım. Prospektif bir çalışma ise risk ratio'yu vermeniz daha uygundur. Şöyle deniyor bir de: endpoint insidansınız, endpoint sıklığınız azsa, yani yüzde on beşin altındaysa bu sıklık, ikisini vermeniz arasında çok ciddi bir fark olmaz ama eğer endpointlerin sıklığı yüzde on beşin üzerindeyse odds oranıyla risk oranı arasında belirgin bir farklılık görebilirsiniz.